Merhaba arkadaşlar. E, dünyanın en küçük evini yapabilirim. E, yani evinize merhaba. Dünyanın en küçük evini yap- yapacağım. Siz de isterseniz buradan bakıp da yapabilirsiniz. İlk dokuz tane şey kırıyorum. dört, altı ve üç tane daha kırıyorum. Bir tane daha onun altını kırıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş kırıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi e, şunu şuraya, bunu buraya. Hmm. Ay iki tane yapacaktık arkadaşlar. Pardon. Ee, şey şuradan, ay yanlış oranı koydum. Şuradan iki tanelik şey yapacaktık. Evet, şöyle bir evimiz oldu. Ee, şimdi kolay yere geldik. Ama birazcık burası da zor. Kolay demeyelim. Şu, şöyle mi? Ne oluyordu? Yok. Şöyle. Arkadaşlar e, burada isterseniz videoyu durdurun. Dünyanın en küçük evi de yapmak kolay değil yani. Şöyle mi oluyordu? Heh. Evet arkadaşlar. Şunları şöyle şöyle. Bir de buradan böyle böyle. Ve şuradan öyle. Oradan da hop hop. Tamam. Şimdi böyle bir şey yaptık. Ee, ve üstünü kapatmak istiyorum. Hemen ay Game Mode birde unut. Ay şeyde unut. Evet, hemen arkadaşlar bu benim yapım değil. Ba- başkasından görüp almıştım. Yani galiba şöyle şöyle yapıyorduk. Yok. Heh. Ee, şimdi şöyle şöyle böyle böyle ve böyle. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Böyle bir ev oldu. Hemen Game Mode bire ay e, şeye geçelim. Hayatta kalmaya, Survivor'a. E, sabah yapalım. Saat ay e, gece yarısı yapalım. Ve şöyle uyuluyor. Buraya giriyorsun, açıyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın en küçük evine ayak basıyorsunuz. Hop şunları kapatıyorsun. Kapatayım derken şey oldu ama. Heh.
Kapattım ve şurası da bitti. Artık en küçük evinize hoş geldiniz. Buradan yatak engellendi. Nasıl? He arkadaşlar, pardon, üçüncü kat yapma. Yani üç tane. Evet arkadaşlar, onun bir kat daha aşağısını yapacaktınız. Yani şimdi istediğiniz kadar yatabilirsiniz böyle. Ama tabii sizi dışarı atıyor. Ama atıyordu ya. Evet evet. Benim diğerinde atıyordu. Tabii böyle çıkabilirsiniz. Ee, siz bilmiyorum işte eski sürümünde ya da yeni sürümünde oynuyorsanız e, yatabil e, bir kat yapabilirsiniz ama ben ya eski ya e, orta sürümündeyim. Çünkü yenisinde olmadığını biliyorum arkadaşlar. E, evet, küçük evimiz böyle de kapatalım, göstereyim size. E, böyle bir şey olduysa doğrudur. Heh, şöyle minnacık bir şey olduysa doğrudur. Küçük evler yapımı gelecek. Aa, orada bir köy varmış, şansa bak. Ee, böyle içi de şöyle görünüyor. Hepsini aç, aç ay bir de şöyle açıyoruz. Bir de hepsini açalım bir de. Bir de bir de. <laughs> Ee, heh, hepsini açtığımız hali bu. Evet arkadaşlar, hepsini açtığımız hali bu. Yani şunları da açtık mı? Evet. Açtığımızın hali bu. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Abone olun ve like atın. Hepinize bay bay.